Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte üst koridorda Nasus'la birlikte tek kasmaya çalışacağız.
Geleceğin
Karşımızda Garen.
uzun, ince bir yoldayım.
Bakalım. Garen'e karşı çok fazla şansımız yok gibi. Ama biz yine de ihtimalleri zorlayacağız. O bizi tutturdukça kaçacağız.
Yaşamda, ölümün dışında ölümsüzlük var.
O tuttukça biz de alacağız. Hemen W basalım.
Çağlar bir nefeste geçiyor.
Arada takaslara gideceğiz. Ama bir an önce şu yetenek hızımızı düşürmemiz lazım.
Işığa ulaşmak karanlıkta yol almalısın.
Neyse, zorlamayalım. Buradan minyon almaya devam. Normalde E basar ama tekrardan Q basacağım. Ya Allah'ım ya. Biraz da aslında kaçsaydım daha iyi olurdu. Biraz amatörlük yaptık.
İmparatorlukların kaderi
Bakalım dönecek mi dönmeyecek mi? <clears throat> Hadi bakalım. Selam. Sakın ölme de. Üzerine koşma şimdi. Üzerine koşarım uçarım oğlum. Bunu şöyle yapalım. Şöyle alalım. Şimdi E'yi bir açalım. Biraz daha hızlı itirelim.
Minyonları kuleye öldürtelim. Garen minyon alamasın. Biraz koridorda geri kalsın.
Ruhun ölçülüp biçilecek.
Tekrardan Q. Garen gelmeden plakası sökebilir miyiz diyecektim.
Ruhun bir virane.
Sürekli gözüm nehirde gank yememek için. Gank yersem çünkü sıkıntı olabilir.
İşte nihayet gidiyor.
Öne geçeceğiz derken geriye düşebiliriz. Buna çok dikkat etmemiz lazım.
Çağların işi.
Manayı bitirdik. <laughs> Öyle yapalım. Biraz üzerimize gelsin minyonlar. <clears throat> Biraz sadece Q kullanıp tek kasalım.
Belki de Shurima'nın yıkılmasında bir hikmet vardır.
Daha altı oldu ben. E ve W kullanmamaya çalışacağım. Sadece Q kullanmaya çalışacağım. Manam çok çabuk bitiyor. Evet, manada kullanmam lazım.
Geleceğin sönmüş yıldızlardan ibaret.
Sakinim. Stres yok. Bana kadar 6 dakikada 81 oldu ama daha iyisi olması gerekiyor. Karşımızda Garen var. Ne zaman ne yapacağı hiç belli olmaz.
Devri geçti.
Bunu tutmam için şuradan sadece son vuruş yapayım.
Bazı şeyler
Garen'e bakayım derken bir tanesini kaçırdık. Buradan oradan.
meleklerin gitmeye korktuğu yerlere.
Hala manamız sıkıntı. Manamız yok.
Ölüm haşin bir metres.
Şöyle şurada tutalım bakalım büyük minyonu. Bir tane de Garen'e vuracaktım.
Asırlar
Hatta 120 stack olduk. Daha hala az. Minyonları bunun gerisini artık itmemem lazım.
geçmiş aynasıdır.
Eğer öyle olursa bu sefer minyonlar bana değil kuleye ölür. Bu sefer de benim yapmak istediğim tam tersini Garen yapar. Kasılmama engel olur. Hemen W açalım. Mesela minyonlar buralarda olursa sıkıntı yok. Bir tık daha ileri giderse
Uzun
kule almaya başlar. Ben XP alamam. Levellenemem, para kazanamam. Bu sefer de sıkıntı yaşamaya başlarım. Bol bol minyon almaya devam.
yaşamla
Şu an tek önceliğimiz minyon almak. Başka hiçbir şey değil.
mutsuz.
Burada böyle durup elimizden geldiğince minyon almak. Başka bir yapacağımız bir şey yok. Şöyle.
Çağlar
Garen'le hiç işimiz yok. Sadece minyon alıyoruz. Minyonlar bu tarafa geçtiği anda, buradan bu tarafa geçtiği anda artık sıkıntı yaşamaya başlıyoruz. Minyonları bitirmeye başlıyoruz. O yüzden çok dikkat etmemiz lazım buna.
Yanmak bazı ruhların kaderinde var.
Gel kule altına gel. Ultisi de ne durumda tam bilemediğim için bir şey diyemiyorum.
Yakında hiçbir şey kalmayacak.
Fazla zorlamayalım.
Ömre neler sığar. Sense
Görüş atıyormuş gibi yapalım. Bakalım ne olacak. Üzerimize gelecek mi? Büyük ihtimalle gelmeyecek. Çok sınırdayız. <clears throat> Yani Q, E, W yapsa belki her şey çok farklı olabilir.
yapmak için da yol almalısın.
Ölmek istemiyorum o yüzden. Biraz daha geri duracağım. Geride kalmam gerekiyor. Sıkıntı yaşamamam lazım.
Biraz daha doldurduk. Canımız bu seviyelerde kalırsa sıkıntı yok ama biraz daha aşağı düşerse her an Garen'in kombosunu yiyebiliriz.
İmparatorluk iki dudağın arasında.
Minyonlar yine biraz ileri doğru taşındı. Fazla oyunu hareketlendirmek istemiyorum.
Hayat bir döngünün parçası.
Oyunu hareketlendirirsem bu tempo kaçar.
Ise sona erdi.
Tempo kaçarsa ben stacklemekte sıkıntı yaşarım. O yüzden şu an stack yapabildiğim için olan akışı bozmak istemiyorum çok.
Hayatın ötesine yolculuk.
Atalım. Garen aşağı gitti. Biz burayı ittirelim artık. Kuleyi alalım olmadı. Ha, bir de şunu soracağım arkadaşlar. Şimdi ben burada kule alırsam iyi mi? Kötü mü? Büyük ihtimalle Garen şu an bana doğru geliyor. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Tamam, yok çünkü.
Ölüm onları bekliyor.
Yani sormak istediğim şey şu.
Sonsuz.
Erken kule almak iyi mi kötü mü? En basit tabiriyle. Şu an mesela ben o kuleyi almış olsam benim yararıma mı yoksa zararıma mı olacak bu? Sanki hani bilmiyorum, yanlış da bir şey söylemek istiyorum ama zararıma olacakmış gibi geliyor. Şu an mesela şey derler ya, hani kurulu bir düzenim var. Ufak ufak stack yapıyorum. Çok iyi olmasa da.
İşte nihayet gidiyor.
Bu stack dalgasını bozarsam sanki bir daha toparlayamayacakmışım gibi geliyor. Bu sefer de benim dezavantajım olacakmış gibi geliyor. Bilmiyorum yani erken kule almak iyi mi kötü mü ona siz karar verin. Tekrardan koridorumuza geldik.
Sonunda son gelecek.
Daha hızlı tek yapabileceğimizi düşünüyorum. Bakalım haklı mıyım değil miyim göreceğiz. Şu an çok sürpriz bir eşya aldım. Yani millet şu an diyecektir ne alaka hani. Evet, ben de aynı şeyi diyorum.
Ancak
Ne alaka ama denemek istiyorum.
insanlar ihanet.
İşlevsel mi değil mi? Gerçekten çok merak ediyorum. Hani beni batırabilir de çıkarabilir de.
Gökyüzü dediğin sönmüş yıldızlardan ibaret.
Biz yine şurada duralım. Tek dalgasını bozmayalım. Teklemeye devam.
Ölüm
Manamızı fazla bitirmeyelim. Balta katalım bir tane.
toprağa,
Fazla gitmeyelim. Ehe. Bakalım neler olacak. Ay kaçtı.
Shurima'nın devri geçti.
Abi buraya ittirelim bakalım. Minyon dalgası gelsin gelsin gelsin.
Bazı şeyler gömülü kaldı.
Hadi abi. Kaçtı galiba ya.
Meleklerin gitmeye korktuğu yer.
Kaçtı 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 kaçtı. Fazla zorlamayalım abi. Şöyle bir tane totem atalım. Hemen geri çekilelim. Tamam abi çekiliyoruz tamam. Şöyle bir tane totem atalım. Kötü kaçırdık ya. Elimizden gerçekten kötü kaçırdık. Daha iyi oynayabilirdik orayı bence. Minyon dalgası yine geldi buraya. Sakince şurada minyonları hemen alalım. Tek kasmaya devam. Bakalım kaç siteye kadar çıkabileceğiz. Bir de bir desteğe girelim. Aman aman aman. Aman aman aman. Ne abi burası öyle ya? Ne olmuş abi böyle? Ay arkadaş ya. Ejder de gitti. Gelin abi.
Ruh özgür.
Açalım abi, hiç zorlamayalım. Hiç zorlamayalım. <clears throat> Hızlı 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 alalım abi. Açık bir sıkıntı çıkacak yoksa. Böyle hızlı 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 hızlı. Hemen şuradan da şöyle ittirebilir miyim acaba? Bir de mi gitsek desteğe?
Işığa ulaşmak için karanlıkta yol almalısın.
Kararsız kaldım. Burada da beraberiz ya. Vay arkadaş.
Onları bekliyor. İşte nihayet gidiyor.
Buraya gelin abi. Gidebileceğiz mi acaba? Her an önümüze çıkabilirler. Çok güzel. Çok güzel abi. Çapraza doğru gidelim. Hadi abi destek.
Çağların içinde.
Çok güzel. Açarız abi şuradan. Hadi abi.
Belki de Shurima'nın yıkılmasında bir hikmet vardır.
Neyse şöyle gidelim bir bakalım. Bir ittirelim. Burayı alabilirsem çok güzel olur. Çok tatlı olur ama bakalım yapabileceğiz mi? Hızlı hızlı burada minyon alalım bakalım. Hadi bakalım. Haydi bismillah. Kuleye hızlı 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 hızlı.
Gökyüzü dediğin sönmüş yıldızlardan ibaret.
Shurima'nın devri geçti.
Hadi bakalım. Hadi abi.
Meleklerin girmeye korktuğu yerlere.
Yetişebilir miyim yani? Yetişebilir miyim? Abi bu ne hız ya? Neyse çık abi, çık çık.
Asırlar boyunca bekledim.
Çık abi çık. Çık abi çık lütfen.
Geleceğin aynasıdır.
Eşyayı da alalım.
Uzun, ince bir yoldayım.
Ne kadar saçma bir build oldu. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Yaşamla ölüm arasında güçsüzlük var.
Haydi bakalım. Girelim abi. Ya ben ne alaka abi?
Çağlar bir nefeste geçiyor. Işığa ulaşmak.
Vay arkadaş ya.
O neydi öyle? Hareket edemiyorum ki. Abi çek, alın şunu. O neydi öyle?
İmparatorluğun.
Bu ne böyle? Ne oldu buna böyle? Hadi abi devam devam devam. Arkadaşlar elinize sağlık. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.